Hangi yatırım aracını seçmeliyim, nelere bakmalıyım dediğimizde yatırım aracının riski, getirisi ve likiditesine bakılır. Getirisi derken faiz ve temettü getirisini kontrol altında tutulurken alış ve satış arasındaki fiyat farkı da önemlidir. Riski zaten her yatırım için farklıdır. Hatta risk analiz metodları da vardır. Ana parayı almama riski, fiyatın etkilenme riski, genel makro etkiler gibi birçok risk söz konusudur. Likidite riski ise ne zaman paraya çevirebileceğinizle alakalıdır. Yani araya valör girebilir. Hemen elden çıkaramayabilirsiniz. O yüzden özellikle sıkı para politikasının uygulandığı dönemlerde öncelikle yatırımlarda likidite öne alınabilir. Çünkü paraya ulaşamadıktan sonra yatırımın çok da anlamı yoktur.